Peki bu dersimizde ise kayıt silme işlemini nasıl yapıyoruz öğrenelim. Şimdi en basitiyle product tablosundaki 88 nolu ID'ye sahip olan kaydı veri tabanından silelim. Şimdi bunun için yapmamız gereken gelip ilgili kaydı seçiyor olmamız gerekiyor. Şöyle p eşittir diyerek db.products üzerinden find metodu aracılığıyla örneğin 88 nolu ID'ye sahip olan kaydı ilk başta seçelim. Ve seçmiş olduğumuz kayıt gerçekten veri tabanında var mı yok mu bunun kontrolünü yapalım. Burası önemli. Ve bu kaydı silmek için ise şöyle kullanacak olduğumuz şöyle db.products üzerinden remove metodumuz var. Remove metodu aracılığıyla ilgili seçilen product ID, product bilgisi veri tabanından silinebilir ve ayrıca gelip save changes'ı tabii ki çağırıyor olmamız gerekiyor. Burası da önemli. Ve gelip uygulamayı eğer çalıştırırsak 88 nolu ürünün veri tabanından silindiğini göreceğiz. Peki buradan gördüğünüz gibi bir select işlemi yapıldı. İlgili ID'deki ürün seçildi ve seçildikten sonra da buradaki ürün silindi. Peki her silme işlemi için bir select sorgusu gerekli mi? Tabii ki gerekli değil. Bunun alternatifi de var. Örneğin gelip biz bunu şöyle yorum satırı yapalım. Bu aşağıda kalmış olsun. Şöyle ders en son kaç? 7'ye ekledik. Şu an 8'e ekleyelim. Ve bunu buradan şöyle silelim. İstediğim zaman bunu çağırırız. Ve gelip ayrıca veri tabanındaki kayıtları şöyle yenileyelim. Ve buradan 88 nolu ürünün burada olmadığını da görüyor olmamız gerekiyor. Bakın şu anda en sonda 87 nolu ürün var. Peki daha sonra gelip bir P objesi oluşturalım. Şöyle new diyerek product objesini biz kendimiz oluşturalım burada. Veri tabanından seçmeyelim. Bir select sorgusu oluşturmak istemiyoruz. Bu durumda şöyle product ID'ye gelip en son 88 87 nolu kaydı burada silmek istediğimizi söyleyelim. Ve bu durumda context'e bu P objesinin ilk başta bir change tracking'i başlatılsın. Yani bu product bilgisi üzerinde yapılan değişikliklerde olduğu gibi örneğin silme işleminde de tabii ki biz örneğin save change'i çağırdığımız anda hangi değişiklik varsa, örneğin bir ürün silme mi ya da bir ürün property'si güncelleme mi şeklinde save change'i çağırdığımız zaman bu değişiklik veri tabanına aktarılsın istiyoruz. Dolayısıyla gelip burada şöyle db.entry isminde bir metodumuz var. Entry metodu içerisine gelip şöyle silmek için istediğimiz P objesini veriyoruz ve bu aşamada P product objesi için bir change tracking, yani bir denetleme başlatılıyor ve denetlemenin durumunu ise biz burada değiştirebiliyoruz. Yani P objesi için ben gelip şöyle eşittir dedikten sonra entry state'e nokta dedikten sonra burada bir enum aracılığıyla bize belli parametreler veriyor. Örneğin bu obje context üzerine eklenmiş mi? Yani save change çalıştırıldığı zaman ilgili P objesi veri tabanına eklensin mi, silinsin mi ya da değişiklik change track olayından bu kaldırılsın mı gibi ya da herhangi bir değişiklik olmadı mı ya da güncellendi mi şeklinde Bu bilgileri, yani change tracking içerisinde tutulan meta bilgisini değiştirebilirsiniz. Ancak biz burada ne yapıyoruz? Gelip bu bilginin şöyle deleted, yani silindiğini burada söylüyoruz. Bunu dedikten sonra gelip save change'i çağırırsak eğer P objesi için bir change tracking başlatılır ve başlatıldığında P objesinin veri tabanından artık silineceğini burada söyler ve save change'i çağırdığımız anda 87 nolu kayıt veri tabanından silinecek. Peki uygulamayı gelip burada çalıştırdığımız anda 87 nolu kayıt silinir. Peki gördüğünüz gibi sadece bir delete sorgusu, select sorgusu yok dikkat edersiniz. Ve gelip buradaki veri tabanı şöyle tablosunu yenilediğimiz zaman 87 nolu kaydın burada olmadığını göreceğiz. Bakın en son 86. Ya da bunu alternatif olarak gelip buradaki change tracking'i biz bu şekilde aktif etmek yerine gelip zaten db üzerinden nokta dediğimizde ve şöyle products nokta remove metodunu çağırdığımızda zaten burada gördüğünüz gibi begin tracking, yani tracking, yani izleme olayını zaten ilgili state için tanımlıyor ve bunu da deleted'e aktarıyor. Yani bizim arka tarafta aslında yapmış olduğumuz entity state deleted olarak işaretleme işlemini zaten remove metodu da burada yaptığını söylüyor. Dolayısıyla remove metoduna gelip ben buradaki P objesini verirsem de gene aynı işlem söz konusu. Bu durumda 87 ile 86 nolu ürünü silmek istediğimizde ve çalıştırdığımızda bu durumda 86 nolu ürün bakın sadece bir update delete sorgusuyla veri tabanından silinmiş olur. Gelip bunu yenilediğimiz anda 86 nolu ürünü burada artık görmeyiz. Baktığımızda bakın 85 en son ürün. Peki benim silmek istediğim ürün birden fazlaysa, örneğin ben buradan şöyle P1 diyeceğim ve 85 nolu ürün. Bunu şöyle aşağıya doğru arttıralım. Örneğin bir P2 objesi tanımlayalım ve burada da 85 ve 84 nolu ürünleri veri tabanından silmek istediğimizi bu şekilde söyleyelim. Ve iki tane bilgiyi de gelip ben burada şöyle var products içerisine alacağım. Şöyle products eşittir ve burada bir liste tanımlayacağım. Şöyle list diyelim generic namespace içerisinde ve bu liste bir product listesi tanımlayacak ve içerisine ise burada ise liste içerisine P1 ve P2 objelerini bu şekilde ekleyelim. Ve aynı anda iki tane objeyi biz buradan silmek istiyoruz. Dolayısıyla remove range metodunu kullanabiliriz. Bu durumda yapmamız gereken ilgili products bilgisini buraya veriyor olmamız gerekiyor. Bu durumda işaretlemiş olduğumuz iki tane objenin de, yani 85 ve 84 nolu objelerin de veri tabanından silindiğini göreceğiz. Bu uygulamayı çalıştırırsak eğer aynı anda iki tane product objesini bu şekilde silmiş oluruz ki zaten iki tane delete sorgusu burada oluşmuş oluyor. Peki gelip buradan şöyle sayfayı yenilersek 84 ve 85 nolu ürünlerin burada olmadığını görürüz. Gayet güzel. Bir sonraki dersimizde ise birden fazla tablolarla alakalı sorgularımızı nasıl oluşturuyoruz öğrenelim.